Merhaba arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Secret bir base yapacağız arkadaşlar. doksan dokuz gece içerisinde bir yere. Yanımda İko var. İko abinin de tişörtü de efsane arkadaşlar. Şöyle evet deliriyoruz şu anda İko. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar Secret bir base yapacağımız için, yani burası artık bundan sonra bizim için güvenli bir yer değil. Yani kamp ateşi içerisinde doksan dokuz gece kalmak, biliyorsunuz ki tarikatçılar burayı biliyor, geyik burayı biliyor, baykuş biliyor, koç biliyor ve arkadaşlar İko bile burasını biliyor. Yani İko'nun bile bilmesi bence çok büyük bir soruna e, sebep verebilir. Çünkü Çupra tişörtü var arkadaşlar. Çupra Rıza tişörtüyle birlikte sen de tehlikeli bir adam olabilirsin bence İko. Evet, şimdi o yüzden arkadaşlar biz de gizli bir yere base yapma karar verdik. Fakat bu gizli bir yere yapacağımız base hakkında tam olarak nereye yapacağımızı açıkçası ben de bilmiyorum. Ama bu onu bulamayacağım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Şimdi normal bir şekilde ateşimizi beşinci seviye yapmak gibi bir niyetimiz var. Ateşimizi beşinci seviye yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde bakalım nerede hayatta kalabiliriz, oraya bakacağız arkadaşlar. Ve en güzel hayatta kalma yerini seçeceğiz aslında burada. Şimdi ateşin dışında hayatta kalabilmek için en güvenli yerler. Şimdi buradan mantıken başlayalım yani. Ama bizim amacımız güvenli bir yer bulmak mı yoksa gizli bir yer mi bulmak arkadaşlar? Gizli bir yer bulmak. Şimdi gizli bir yer bulmak olduğundan dolayı e, İko öncelikle bize bir tane harita yapması gerekiyor. Oduncu sınıf var İko'da bu arada. Kolayca odunları kasabiliyor. Şimdi çocukların mağarası hiç güvenli bir yer değil. E, zaten videosunu çektik. Kanalı bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü pek gizli bir yer değil. Ama bizim için gizli bir yer arkadaşlar böyle gözden uzak bir yerde olması gerekiyor. Ve aslında orasını kimse bilememesi gerekiyor. Çok gizli bir yerde olması lazım. Şimdi gizli bir yer, gizli bir yer, gizli bir yer. Hmm, birazcık aslında ateşimizin şu anda tam büyümemediğinden dolayı kaynaklı gizli bir yer bulmak birazcık zor olabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Ee, hemen şimdi gidelim ateşimizi beşinci seviye yapalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğu işi hallettik. Ateşi beş yaptık. Çocukların hepsini falan filan kurtardık. Makinemiz bug'a girdi, ara sıra böyle kendi kendine ses çıkartıp durup ediyor. Yapacak bir şey yok. Odun falan olduğunu düşünüyor burada ama halbuki hiçbir odun yok. Bir tane odun kalmış burada. Her neyse. Şimdi gizli bir yerde kalma düşüncemiz var diye. İko beni takip et abi. Gel abi. Gel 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 koş. Koş. Güçlü baltam, dev çuvalım, işte bütün eşyalarım var. Günde on altıya kadar geldi. Çoğu şeyi zaten hallettik. Bir tane yatak koymadık. Onu da artık ilerleyen zamanlarda koyarız gibi düşünebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi gizli bir base düşüncem olduğu için arkadaşlar, gizli base'in en babasını yapmak istediğimden dolayı şu anda gördüğünüz gibi map'in en dış duvarının bulunduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Bakın hiçbir bilinen yerde hayatta kalmaya çalışmayacağız. Bundan sonra ateşe girmek yasak. Elimizde avucumuzda ne varsa onlarla hayatta kalmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar bu serüveni yaparken de e, base'den bir tık sadece tarla almaya gidebiliriz. Çünkü öteki türlü ölürüz gibime geliyor. Şimdi buradan baya baya bir koşacağız bu arada. Olabildiğince böyle map'in en sonuna kadar gitmek istiyorum. Şimdi burada da birkaç tane ayı kardeşimiz var. Hatta şu ayı kardeşlerimize de saldıranlar olur diye düşünüyorum ama şu bölge bizim için gayet okeydir. Evet abi, tam olarak buraya İko. Tam olarak buraya. Bu gördüğün yere, İko'nun biraz başı dertte galiba. Şunu öldürmemiz lazım İko. Öldürmemiz lazım.
Oo, İko tabi Samuray sandığı açmış arkadaşlar, kafası rahat. Şimdi bunları direkt kesiyoruz abi. İko olay şu şekilde, kesme işlerini bana bırak, tamam mı? Git e, bütün abi buraya yiyecekleri getir, fidanları getir, aynı zamanda da tarla getir buraya, tamam mı? Bütün yiyecek, fidan ve tarlaları buraya getir. Ee, sen oradasın, direkt koş ateşe. Sen oradasın, ben burada base yapıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki odunları falan da alabilirsin İko istersen ama bunu da ikinci tur bir, bir kere daha git gel yaparsın. Şimdi burada arkadaşlar çok gizli bir base inşa edeceğiz. Görüyorsunuz ki haritanın tam sonundayız. Hani burayı bulamazlar diye düşünüyoruz. Yani geyik burayı e, bulur tabii ki de bir şekilde koklayarak moklayarak biz bir şekilde bulur ama e, ondan gizli bir şekilde hayatta kalabilmemizin tek yolu da bu arkadaşlar. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. Çok gizli bir base yapacağız. Duvarın direkt dibine. Bu duvarın dibine yapacağımız base tabii ki de öncelikle küçük bir bölüm de olsa ağaçlarla kapatıp orada doksan dokuz gece geçirmeye çalışacağız. İnşallah bu konuda da başarılı olabiliriz. Bakalım arkadaşlar. Yani belki tam doksan dokuz gecede geçirmeyebiliriz ama yine de hani eğer ki mantıklı şekilde kalırsa onu da halletmeye çalışırız. Şimdi ben burada olabildiğince ağaç kesmem lazım. Yoksa var ya öteki türlü işimiz gerçekten çok çok zor olacak. Ya siz şu anda burada böyle atlaya atlaya görüyorsunuz ama ben de mesela atıyorum şu anda gün on altı kırk beş saniye kaldığını gösteriyor. Burası baya baya böyle vakit alacak gibi bir şey. Şimdi buradaki ağaçları böyle teker teker keseceğim. Büyük ağaçların hepsini daha doğrusu. Ondan sonra bir bölgeyi güzelce kapatmak istiyorum. Böyle bir giriş şeklinde yapmak istiyorum. Ee, map'in arkasında saklanacağız işte bakalım. Nasıl bir şey olacak. Yani şuradaki duvarları aşabiliyor muyum onu bilmiyorum. Ama aşabilsem o da çok eğlenceli olurdu gibime geliyor. Alfa Kurt da tabii ki de geldi ama öldü. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki sadece fidanları alacağım. Fidanların hepsini buraya bırakalım öncesinde. En son dikme işlemine başlayabiliriz. Fidanları buraya bırakıyorum ki rahat kafa oynayalım arkadaşlar. Şimdi tekrardan devam. Kesebildiğim burada keseceğim. Geyik abi geldi ama geldiği anda da sabah oldu Allah'tan. Sıkıntımızı çözdük. İkonun buraya sadece tarla getirmesi gerekiyor. Birkaç tane pişmiş et getirirse çok tatlı olur. Yiyecek sıkıntım var çünkü şu anda. Sonra birlikte birazcık odunları keseriz. Ee, oradan aldığımız fidanlarla da böyle rahatça buraya güzel bir tane base kurabiliriz. Yani etrafını olabildiğince kapatmaya çalışıyorum. Hani böyle e, gizli bir yer olması adına bunu yapmamız lazım. Zaten geyik bizim burada olduğumuzu biliyor ama geyik bakalım burasını bilmesine rağmen buraya girebilecek mi arkadaşlar? Ya girmesi çok zor da yine biz bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum yani. Şimdi o zaman ben buradaki ağaçları da keseyim hepsini. Ondan sonra e, bütün fidanları topladıktan sonra tekrardan geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gün kırka geldik. Gördüğünüz gibi şöyle etrafımızı odunlarla kapattık. Birazcık uğraştırdı ama halledebildik bir şekilde. Yere tuzakları falan da kurdum ettim. Ve şu anda arkadaşlar bu base'den bir çıkış yok. Bu base'den çıkış yapmamak için de herhangi bir giriş yeri de koymadım. Birkaç tane fidanımız daha arttı. Onlar da farklı bir yere bir şeyler kurabiliriz. İko da buralara böyle birkaç tane ayı tuzağı kurdu arkadaşlar. Etrafımız artık gayet güvenli. Orada bir tane tuzağımız var İko'nun da az önce üstüne atladığı gibi. Bakalım burada ne kadar hayatta kalabileceğiz. Şimdi gece süreliğine burada bize e, farmda böyle eşyalar çıkana kadar, işte havuçtur, mısırdır, balkabağı çıkana kadar buradaki yiyecekler eşlik edecek. Ama şu anda şu dışarıdan baktığında aslında gerçekten çok gizli bir base havası veriyor. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Daha iyi verebilmesi adına şöyle bir şey yapıyorum abi. Buradaki tüm fidanları alıyorum, tamam mı, üstüme?
Çıkıyorum ve buraları mesela böyle gelişi güzel arkadaşlar odunlar atacağım. Böyle hani tam olarak base'in böyle gözükememesi adına buraya böyle odunlar falan filan koyacağım. Şöyle şöyle tam olarak işte buralara falan böyle ormanın içerisinde bir yermiş gibi böyle. Hatta uzaktan bakınca asla gözükemeyecek şekilde onları falan filan da bırakacağım. Sadece böyle bir kanattan gözükebilsin. O da neyin olduğu anlaşılsın diye. Şimdi buradakiler fazla büyümeden içeri girmem lazım. İko evet artık içeride takılmamız lazım. Dışarı çıkma İko, gel. Burada takıl. Yakıtı falan filan boş. Onlarla işimiz yok. Artık bundan sonra asla o e, kamp ateşine gitmeyeceğiz. Gece olmadan direkt gel İko, içeri gir. Hemen burada böyle bekle abi. Şimdi burada arkadaşlar bakalım ağaçların etrafımızı kapatmasını bekleyeceğiz. Ve doksan dokuz gece kalmaya çalışacağız. Bakın kurtlar falan dışarıda kalıyor. Şu an gayet gizli bir base. İko bazıları içeri girebilir tabii ki de yapacak bir şey yok. Ya bunlardan ben çiğ etleri yiyebilirim. Çünkü vampir olduğum için iyileşiyorum arkadaşlar. Akşamları İko'ya bir şey yok. İko bak sana bir tane yakın dövüş silahı veriyorum. Bunu mutlaka kullan abi. Ee, burada bizim defenslerimiz var ama bunlarla pek işimiz yok. O yüzden bunları bırakıyorum. Şimdi bundan sonrası için tek gereken dua etmek. Buradaki ağaçları hızlıca korusun. Ben de bunu alayım abi. Buradaki ağaçların hızlıca büyümesi gerekiyor. Hızlıca büyümezse çünkü işimiz gerçekten çok zor. Onu da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle vurabildiğimizi vuralım. Onlar bize vurabiliyor. Ağaçlar büyüdükten sonra işimiz bayağı bir rahatlayacak ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gizli base'de doksan dokuz gece boyunca şimdi hayatta kalmaya çalışacağız. Yani gereken tüm eşya burada. Ee, fazla koşmazsak sıkıntımız yok. Aslında bizi burada bulamazlar gibi yani. Birazcık daha küçük yapabilirdim. Sadece hani olur da içeri bir şey girer diye. Bur- mesela burada olduğu gibi bir kaçış alanımız kalsın gibi arkadaşlar. Koşup vurabilelim diye. Biliyorsunuz ki böyle mesafe bırakıyorum. Ama fidanları böyle resmen aradan hiçbir şey gözükmeyecek gibi diktim. Bilginiz olsun. Şunları direkt öldürelim. Hatta bazılarını da yiyelim arkadaşlar şöyle. Ben yiyebiliyorum vampir olduğum için çiğ et yiyebiliyorum. Şimdi gün kırktayız bakalım. Önümüz bundan sonra kırk dokuza açılıyor sanırım ya da kırk sekize, ikisinden biri tam at, yani kırk dokuz olması lazım. kırk dokuzuncu günde olacağız. Görüyorsunuz zaten ne kadar fazla alfa kurt vesaire geliyor. Evet tamam. Şimdi buradaki her şeyi İko etleri metleri dışarı koyalım. Artık bunlarla pek işimiz yok. Evet tamam, buradan aradan çok küçük bir şey gözüküyor mu bakayım? Çok küçük gözüküyor. Gerçekten çok çok küçük <laughs> gözüküyor abi. Burası ama gayet güvenli şu anda. Bakın gizli bir base. Yani daha gizli bir base olamazdı. Bulaşık makinemiz var İko. Evet tek sıkıntımız yağmur. Yağmurdan da kurtulmanın yolu tabii ki de yağmurun olmadığı bir yerde takılmak etmek. Abi çamaşırlarımızı burada mı yıkayalım İko? Çamaşırlarımızı burada yıkayalım. Ee, bulaşıklarımızı falan filan da artık alıp alıp havaya doğru atarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi dışarı çıkmamız yasak buradan. Bakalım nasıl bir hayatta kalma serüveni bizi bekliyor. Hep birlikte göreceğiz abi. Yani en büyük problemimiz biz gibi yıldırımlar. Yıldırımlar bize aşırı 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 büyük problem yaratacak. Ama umarım onun üstesinden geliriz. Şimdi gün kırk sekizdeyiz arkadaşlar. Ee, buradan dışarı çıkmamız yasak olduğu için hiçbir şekilde çıkışımız yok abi. Burada bekleyeceğiz ve tek yapmamız gereken şey burada hayatta kalmak. Bak burada küçük bir yer var. Buradan böyle zorlandı mı geçilebilir mi? Burada bayağı açıklık var. Buradan bayağı görebiliyoruz. Buradan bizi görebilirler İko. Burada bizi görebilirler. Burası birazcık yamuk olmuş gibi duruyor. Ya oradan geçiş yok ama bizi görebilirler. Be, biz gözükmemiz gerekiyor. Bekle İko burada. Burada bekle İko. Taşın üstüne çık. Ah dur. Taşın üstüne çık. Çabuk taşın üstüne çık. Öyle kal.
Tamam, bekle, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir tek bir tık kural ihlali yaptım, farkındayım. Ama buradan hemen bir tane fidan almam lazım. Fidan çıkması lazım acilen. İko sen çıkma, orada bekle. Senin çıkman yasak. Şimdi direkt hemen orasını tamir etmem lazım. İçeri bir şekilde girebilirim. Ama dışarı çıkmak bundan sonra yasak olacak. Zaten e, dört beş tane fidan eksikliğimiz vardı. Onları da hemen alayım. Hiçbir türlü gözükmeyelim. Bakalım içeri nereden girebilirim? İçeri buradan girebilir miyim? Vallahi girdim içeri. Selamünaleyküm. Şimdi pro ninja olmanın yararları. Buraya koydum bir tane. Bir tane de arkadan kapattım. Tamam. Burası çok güzel kapandı. Burada bir açıklık var gibi gözüküyorum. Buradan da kapattım. Tamam, önümüzdekiler sıkıntı değil ama olur da geyik bizi görürse var ya, orada çok büyük problem yaşarız abi. Geyik bizi görmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Ah, tamam. Her şeyi hallettik. Şimdi arkadaşlar gün kırk sekiz. Bakalım birazcık günlerimiz artsın. Tekrardan geliyoruz. Umarım bizi burada kimse bulmaz. Arkadaşlar base'e şu anda baykuş girdi ve bayağı uğraşıyoruz şu anda diğerleriyle. Bayağı büyük sıkıntı. Yani nasıl bir şey yapacağımızla emin değiliz. İko köşe kapmaca oynuyoruz bildiğiniz, böyle ikimiz şu köşeye geçtik. Böyle gel, gelene vuruyoruz, geçene vuruyoruz arkadaşlar ama İko'nun canı azaldı. Birazcık sıkıntı. Yok, öldürme öldürme. Öldürme. Benimkileri öldürme. Ben can yeniliyorum onlara vurdukça. Base'imiz de çok çirkin duruyor böyle ya. Birazcık etleri dışarı atmak lazım. Heh, şöyle etleri dışarı atalım. Oley şükür be. Oh tamam, yeme sıkıntımı artık çözdük İko. Yeme sıkıntımızı artık çözdük. Yapacak bir şey yok. Rahatladık. Herhangi bir problem kalmadı. Şöyle şunları da bırakalım, bırakabildiğimiz kadarın hepsini. Ya şurada bayağı bir et bıraktım dışarı. Burada bir dağ oluşacak büyük ihtimalle. Ha tamam. Yani gizli base'imize bayağı bir gelen giden var ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunları da aldım Miko. Şunları şöyle koyalım. Gayet okey, gayet okey. Tamam. Bundan sonra mısır avuçlarımız okey. Zaten burada yiyeceklerimiz var. Buradaki gizli kapaklı yerlerdeki şeylerimiz de büyüyor. Her şey okey. Gizli sığınakta bakalım doksan dokuz gece nasıl geçireceğiz? Acaba gidip de mesela bir yatak yapsak mı İko ya? Gidip bir tane daha yatak koysak mı? Şimdi geyik bu gece aç. Bakalım bu geceyi bekleyelim. Geyik bu gece açken ne olacak hep birlikte görürüz zaten. Arkadaşlar şimdi gece doğru geliyoruz. Geyik bu gece aç. Umarım burada doğmaz. Yani burada başlamaz umarım kapışmaya. Yoksa bizim için birazcık büyük problem olabilir gibime geliyor. Yani geyik abiden bir isteğim. Burada bekleme, dışarıda bekle. İçeri girebiliyor musun bilmiyoruz ama. Yani umarım içeri girmeye çalışmaz. Kurtlara alıştık zaten. Yapacak bir şey yok. Canımızda bir sıkıntı yok. Bir de soğuktan koşamıyoruz şu anda. Geyik şu anda gelse video burada biter biliyor musunuz? Yani geyik şu anda koşarak gelse video direkt burada biter yani. Tamam, okey. Allah belanı versin, aklımı aldın mısın nesin? <gasps> Oo, titredim, titredim, titredim. Çık çık çık. Gizli base, mizli base yok. Zıpladım. Allah, hayır, hayır. Dur, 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 dur. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin geyik gibi. Bekle. Bekle, bekle. Çok pis Korktum. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Öyle böyle bir korku değil. Felaket korktum. Felaket korktum. Felaket korktum. Dur, geyikten kaçmamızda sıkıntı yok da. Bir dakika. Büyük problem var. Büyük büyük problem var abi şu anda. Kendimi hiç hissetmiyorum. Tırnaklarıma kadar korktum az önce. Az önce tırnaklarıma kadar korktum abi. Tırnaklarıma kadar korktum. Hiç öyle bir çıkış beklemiyordum. Hiç öyle bir şey <laughs> beklemiyordum. Burasını bir replay alabilir miyiz? Abi replay'den de gördünüz zaten olayın ne olduğunu. Aç. Boş ver. Yok gizemli mizemli base yapmaya çalışıyoruz. Bayağı büyük sıkıntıydı. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Yani muazzam bir korku haline girdim. Ee, geyik için pek gizemli bir base değilmiş. İko, sen benim bağırışıma mı korktun yoksa korktun mu? Ee, <laughs> korktuysan ben bayağı korktum yani, bilgin olsun. Gerçekten zaten video esnasında görülür büyük ihtimalle. Hiç öyle bir şey beklemiyordum. Yani korkunç bir oyun değil ama ben öyle bir anda çıkınca korktum işte arkadaşlar. Yani videoda e, sesi yüksekte izleyenler için <laughs> bir e, geçmiş olsun. Dileklerimizi iletmiş olalım. Şimdi demek oluyor ki bu da bizim için buraya bir kaçma yapmamız gerekiyor. Ben şuraları kırıyorum. Burası abi e, gizli base mizli base eyvallah her şeye tamam da bizim bir acil durumda çıkış kapımızın olması gerekiyor. E, bunları da oraya şu anda buraya ekliyorum. Burada acil durum olduğunda buradan kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İko az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar baygınlık geçirdi. Ee, <laughs> direkt aç geyik tarafından öldürüldü. Dedim ki geyik burada şu anda doğarsa video biter. Bitiyordu da. Yapacak bir şey yok. İko nerede? İko küsmeler. İko, İko bıraktı videoya gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda. Bayağı uzaklara takılıp ediyor. Ya abi işte geyik için e, korkutabileceğiniz bir şey yok. Hadi alfa kurtlar halledebiliyoruz da. Geyik için sıkıntı ya. Bayağı büyük sıkıntı abi. Yani doksan dokuz gün kalmaya tabii ki de çalışacağız ama abi o nasıl bir korkuş biçimiydi ya. Hani rezil oldum yani mesela şu anda. Bütün abonelere rezil oldum. Ama yapacak bir şey yok. Like atmayı ihmal etmezsin inşallah. Neyse bugün de bitsin. Akşam olunca tekrar açarız. Bakalım bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, gün seksen ikiye kadar gelebildik arkadaşlar bir şekilde. Ee, yani baykuş da atlayabiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk buradaki duvarlardan. Yani şeyler, e, taht, odun, işte ağaçlardan daha doğrusu pardon. Yani bayağı bir sıkıntıya giriyoruz. Şimdi seksen ikinci gündeyiz bakalım. Önümüzdeki gün doksan bir, sonraki gün doksan dokuza geleceğiz arkadaşlar inşallah. Şimdi yani geyik aç olmadığı süre boyunca herhangi bir sıkıntımız yok. He, geyik aç olduğu zamanlarda büyük sıkıntılar yaşıyoruz tabii ki de. Yani öteki türlü bayağı problem olabiliyor. Ee, geyik geldiğinde çok korkmuştum. Aşırı korkmuştum arkadaşlar orası için. Hani gerçekten sağlam bir korku yaşadığımı söyleyebilirim. Ee, aynısının olmasına neden vermeyeceğim. Ee, bu sefer daha temkinliyim ve gizli bir şey yaptım arkadaşlar. Base'e gidip bu arada bilginiz olsun. Gizli bir e, iş yaptım. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında zaten görürüz diye düşünüyorum. Yani herhangi bir e, sıkıntı olduğu zamanlarda direkt burasını halledeceğiz. Yani buradaki mikrodalgada herhangi bir şey yedikten sonra yaşam ihtimalim olmadığı için ben buradan bir şey yemem. Çamaşırlarımı buraya yıkarsam daha çok pislenir. O yüzden buraları böyle kalabilir. Yani dekoratif öğeler olarak arkadaşlar.
Burada böyle takılabilirler. Yani e, gizli base yaptığımızı düşündük de pek gizli base yapmamışız. Bildiğin herkesin bildiği bir base yapmışız yani aslında. Artık nasıl olur nasıl biter hiç fikrim yok ama hayatta kalmaya çalışacağız. Şimdi geyik bu gece aç mı değil mi? Değil herhalde. Normal baykuş var sanırım. E, bu geceyi bir geçirelim zaten Allah'ın izniyle. Gerisi önemli değil. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ya en kötü ihtimalle bayağı büyük problem olur ama doksan dokuz gece olana kadar buradan çıkmayacağım arkadaşlar. Öyle bir niyetim, öyle bir isteğim var. Şimdi akşam oldu zaten olay burada başlıyor. Şimdi milletin bakalım kaç kişi buraya bize saldırıya gelecek edecek arkadaşlar. Yani rahatından bir kere bir yirmi tane alfa kurt, yirmi tane normal kurt gelecek. Artık varsa sincap mincap sen de vallahi Allah alırım burada eşyaları, biz burada ölmeden bahsediyoruz. Adam ne iş yapıyor? Bak bak kimler geldi. Sen orada çeyiz dizerken biz burada ölüm tehlikesi yaşıyoruz İko. Küstü. Küstü. Bu adamı küstürmeyin dedik. Allah hocam. E, İko kaç. İko kaç. İko kaç. İko kaç. İko kaç. İko kaç. İko daire, daire taktiği, daire taktiği, İko daire taktiği. İko nereye gidiyorsun? Daire taktiği. Daire taktiği. Ben niye kaçıyorum ki? Benim kaçmama gerek yok. Bekle İko. İko dur, dışarı çık. Sersemlettim, dışarı çık, dışarı çık. Tamam. Buradan çıkamaz. Vuruyorum İko. İko geldi kaç. İko geldi kaç. Hayır hayır bir dakika bir dakika. Abi her akşam aynı sıkıntı yaşıyoruz. İko dur dur geldim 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 geldim. Geldim, ışık saldırısı. O ne lan, İko'yu bir koydu uçurdu İko'yu. İko uzaklaş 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 uzaklaş. Tamam. Rahatsın İko, rahatsın. Rahatsın, sorun yok. Tamam. Kafayı yedi. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Kime sıkıntı çıkartıyorsun? Ya abi biz seni iyileştirmedik mi ya? Biz seni iyileştirmedik mi birader ya? Biz seni iyileştirdik, sana iyi davrandık o kadar. Sen niye böyle uğraşıyorsun böyle şeylerle? Biz sana iyilik yaptık. Oğlum bak geyiğin sırtındayken dalmayın bana. Alo. Size diyorum. Şşt. Dur dur. Kardeşim biz seni iyileştirmedik mi? He? Biz sana iyi gelmedik mi? Sen ne diye gidip de dalıyorsun orada insanlar bize dalıyorsun. Aç açken. İttirme bana bir daha. İttirme. Hatırlıyorsun beni. Köpek balığını hatırlıyorsun. Veya hatırlamıyorsun, emin değilim. İko tabii nereye kadar uçtu? İko tabii buraya kadar uçtu arkadaşlar. Hani bir savaş. O İko misafirle birlikte geliyor. Şöyle birkaçını alayım. E, arkaya ateş edebilirsin İko. Pompalım var ya. Hani hatırlatayım ben sana. Onları söyleyeyim. Şöyle vura vura gidebilirsin. Aynen. Hani her şekilde kaçmak bir taktik değil kardeşim. Neredesin ha? Her yerde kaçmaya çalışıyor arkadaşlar adam. Her saniye kaçmaya çalışıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Something evil is approaching your is arrives tonight diyor. Herhangi bir sorun yok. Herhangi bir sorun yok. Ye bal kabağına otur. Bak işine. Tamam bir daha da bakıyor öyle küs. Bak oğlum. Küsüyorsun ölüyoruz. Ee, orada gidiyorsun çeyiz kurmaya çalışıyorsun ölüyoruz. Nedir senden çektiğimiz ya? Nedir senden çektiğimiz biz kardeşim ya? Git küs. Olayın dedim farkında arkadaşlar. Al bal kabağı ye barışalım gel. Tamam bal kabağı ye barışalım. Barış bal kabağısı. Yani arkadaşlar olacak gibi değil. Biz orada dövüş veriyoruz. Burada böyle adamlarla kapışıp ediyoruz. Kurtlar geliyor. iki tane kurt geliyor. Bizimkisi burada. Yok varilin üstüne. Aha bir şey diyeceğim. Yeni bir oyun geldi aklıma. İko. İko bak. Buradaki bal kabağını sana bir soru. Buradaki bal kabağını bunun üstüne koyup tamam mı?
Bunu böyle hop böyle sektirebilir misin? Bir tane, iki tane böyle. Sektiririm tabii ya dedi şimdi abi dedi ama bak. Balkabağını da üstüne koyacaksın. Aynen. Sonra onu böyle tutup sektireceksin. Ama bir kere sekecek, balkabağı çarpacak. Yok <laughs> öyle öyle olmaz. Koy, sıra bende. Sıra bende. Koy. Koy sıra bende. Bak şimdi izle izle olayı izle. Dur sen koyduğun için olmadı. Koymayı bilmiyorsun çünkü. Bunu böyle koyacaksın. Hop bam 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 bam. bir, iki, üç. Of üç tane sektirdim gördün mü? İko. üç yaptım he. Çok iyiyim ya. <laughs> Hadi bakalım İko karar versin önce bir koymaya. Hadi bakalım sektiriyorsan sektir. Kaç tane olacak? Oo hiç yapamadım bile. Hiç yapamadım. İko beceriksiz İko. İko yapamıyor. Balkabağını da yedim. Balkabağını da yedim artık oynayamazsın. Bunda da oynayamazsın artık. Şaka şaka dedi, dedi. Sen niye öyle zıplıyorsun lan? Nasıl iki öyle zıplayabiliyorsun sen? Böyle bir adam bir şey yapıyor oradan buradan uçup ediyor. Bize niye olmuyor etmiyor öyle şeyler? Bir zıpla bakayım bir. Gerçi ben de iyi zıplıyorum ediyorum he. Zıpla bakayım böyle şöyle bizi zıplat bakayım bir. Biz o kadar zıplayalım. Sabahtan beri adam uçuyor geçiyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Be, bir dakika bir şey diyeceğim. Abonelere bir şey soracağım. Bunu hatırlayan var mı arkadaşlar? Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Evet İko hazır mısın? İko hazır mısın? Bu gece son gece hazır mısın? Hadi adamım. Hadi. Buradaki herkesi tokatlayacağız şimdi İko. Buradaki herkesi tokat manyağı edeceğiz. Evet. Hadi bakalım. Hadi hadi. O el feneri bana ver. O el feneri benim. Herkesin boyuna göre al. Küçük olan senin, büyük olan benim. Tamam okey. Küçük sen daha öyle iyi oynuyorsun aynen. O, o daha o daha güçlü bir el feneri bu arada. Hadi bakalım geyik gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel geyik, neredesin he? Aç mısın? Açıkta mısın geyik? Gel bakalım. Baykuş bile gelebilir. Herkes gelebilir şu anda. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ama bizim kamp ateşimizi saldırıya gidenler var. Onlarda intikamımı da alacağım. Onlarda intikam. Oo, alfa kurt saldırısı. Çok iyisin. Çok iyisin alfa kurt. Tamam bu birinci tur. Hadi hadi come on come on come on. Hadi şimdi sırada kim var? Gel tokatlayalım. Gel tokatlayalım kardeşim. Gel. Gün doksan bir hadi. Havuç yiyeceğim. Gözlerin daha iyi görsün. Gel bakalım hadi. Hop alfa kurt saldırısı. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Alfa kurt saldırısı. Çok iyi çok iyi. Vur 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 vur. Hop hop. Hadi bakalım hadi. Antrenmanlıyım bakın yerimde duramıyorum adeta. Şu an yerimde duramıyorum. İnanılmaz bir şu an kondisyonu. Mike Tyson gibi adeta. Ulan var ya asla kaçamazsınız. Oğlum alfa kurtları öldürmesek mi lan? Kaç tane geliyor bunlar? Bir tane daha geldi. Öldü. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Dayan son yirmi saniye. Dayan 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 dayan. Geldi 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 geldi. on saniye. Geldi. Canın az canın az. Medkit kullan medkit kullan. Canın az medkit kullan. Tamam hallettik. Oh be hallettik. Oh altmış bir dakika ulaşabildik. İko gel takip et. Şimdi size çok güzel götürüyorum. Teleport Abuzittin'in yerine gidiyoruz gel. Teleport Abuzittin'i bilmiyorsan kimse sakın söyleme Teleport Abuzittin'i. Çok sıkıntı bir yer. Teleport Abuzittin'e gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Hızlı koşman lazım. Hızlı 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 hızlı. Koş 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 koş. Karşı teleporta gitmemiz lazım İko. Aynı anda gireceğiz. İçeriye gir beni bekle. Aynı anda ışınlamamız gerekiyor şu anda oraya karşı. Gel. Gel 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 gel. Burada nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Burası burası. Gel. Gel içeri gir. Tamam.
Gel İko. Direkt savaş başlasın abi. Oo, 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 oo. Abi öleceğim galiba. Öleceğim galiba. Bir tanesini aldım. Diğerini almaya çalışıyorum. Vuruyorum. Kırmızılardan biri düştü. Siyah bir düştü. İki tane kırmızı bana saldırıyor. Ninja Rıza taktikleriyle bunları da hallediyorum direkt. Tamam, iki tanesi daha gitti. İko ne durumdasın? Oh çok iyi be. Çok iyi hallettik. Evet arkadaşlar. Şöyle İko gel buraya. Şöyle videomuzu kapanışını da yapalım. Evet, Burak'a izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı ihmal etme. Efsane zor video oldu. Böyle videodan daha istiyorsan like atmayı kesinlikle ihmal etmiyorsun. Bir sonraki video fikrinin olmasını da belirlemek istersen yorumlara video fikrini yazmayı ihmal etme. Herkese iyi günler. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.